Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle pause challenge yapıyoruz. Ee, ne sözümü tekrarlayıp duruyorsun? <laughs> Şimdi sizler pause challenge yapıyoruz. Pause challenge'ı bilmeyenlere anlatayım. Şimdi bizim bir kumandamız olacak. Pause kumandamız arkadaşlar. Bu pause kumandasını biz e, mesela ben kazandım kumandayı. Mete'ye diyorum ki arkadaşlar, Mete pause diyorum. Mete mesela şu an elma yiyor ya. Donuyor. Yeme ağzındaysa şöyle kalıyor. <laughs> Yani çok komik bir oyun olacak arkadaşlar. Ben de çok sabırsızlanıyorum. Ee, o zaman başlayalım arkadaşlar. Ee, ilk önce kumandayı arkadaşlar. Siz göremiyorsunuz ama biz şöyle bir yere koyuyoruz. Siz göremiyorsunuz şu anda. Ya da biz şuraya koyalım kumandamızı, değil mi Mete? Kumandamızı şuraya koyduk. Biz geri gidelim.
Hadi.
Gel Mete. Çizgiyi geçmem. İlk kapan pause yapar. Koş. <laughs> Arkadaşlar ben kaptım. Arkadaşlar pause kumandam. Şimdi ya Mete'ye bu pause kumandasıyla ne yapacağım? Şimdi biz günlük hayatımızı yaşayacağız. Ee, ama ben istediğimde Mete'ye pause diyeceğim, duracak. Yani çok zeki. Arkadaşlar şimdi biz oturalım. Mete pause. Arkadaşlar Mete durdu. Mete'ye şu anda yastık atacağım. Ya da balon atayım. Normalde balonla oynamayı çok sever Mete. Arkadaşlar. Mete açıl. Gel biraz bu taraflara Mete. Geri git. Zıpla Mete. Bas Mete. <laughs> Arkadaşlar zıplarken yakalandı. <laughs> Koş. Al şunu.
Arkadaşlar. Mete'nin kıpırdama. Mete kıpırdamayacaksın Mete. Gülmek de yok. Arkadaşlar benim proje şey var. Neyse bunların da iğne var. Bunda şey olur. Mete'nin kafası acır. Neyse ne yapalım? Mete'nin kafasına kumandayı koyalım o zaman. La la la. Arkadaşlar Mete'nin etrafında <laughs> şimdi de Gül. Güler, bu arada gülerseniz bir, bir dakika boyunca tek ayak üstünde duruyoruz. Aa, benim başım döndü. Kumandayı alayım neyse. Ay arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar Mete iş yapacağım diye ben yoruldum ya. Mete açıl.
Oh ayağım.
Arkadaşlar siz tam göremiyorsunuz bizi ya. Hı. Arkadaşlar çok komik ya. Bu, bu videoyu iyi ki çekmişiz. Hadi gel Mete.
Ben kopacağım.
Mete. Şu scooter'ı Mete'nin burada sürmesini istiyorum şu anda. Mete pause. Mete yastık. <laughs> Bir, iki, üç. Mete kıpırdadı demek. Hmm. Kıtı kıtı kıtı. Kıtı kıtı. Kıtı kıtı. Arkadaşlar. Çok komik ya. Dımbırı dım. Ben seni çok tatlı. Kıpırdamayacaksın. Mete kıpırdama. Arkadaşlara getirdim seni. <laughs> Mete kıpırdadı. Arkadaşlar Mete bir, bir dakika boyunca tek ayak üstünde duracak şu anda. Şu scooter'ı çekelim.
Ya ben çizeyim yere. Ayağım kaşınıyor.
Bekle.
Böyle ayağım kaşınıyor.
Ben kamerayı alayım.
Şöyle. Meteciğim. Dur bekle, daha başla demedim ben sana.
Bir tutursam.
Hayır olmaz. otuz saniye. Senin için otuz saniye indirdim. Çünkü bu, bu küçük. Gel şöyle şu tarafa. Geç şu tarafa geç. Bu tarafta daha ceza gibi gözüküyor. Gel şöyle dolabın kenarına gir. Ama değmemesi lazım hiçbir yerin.
Başlayayım mı?
Başla. Değmesin. Gel biraz daha gel. O taraf çok sıkıcı oldu. Şöyle şu tarafa gel. Tutamıyorsun. Hadi. Başla.
Oldu mu?
Hayır olmadı.
<laughs>
Mete. Hadi ayak değiştir. Bakalım. Mete pause. <laughs> Arkadaşlar Mete'ye pause yaptım şu anda. Mete tekrar otuz saniye ayaküstü oturacaksın. Şaka şaka arkadaşlar. Durdu yeterince de yeterince de zorlandı. Arkadaşlar bu arada televizyonda <laughs> biz kendimiz izliyoruz. Hmm. Bir e, gün daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Siz e, soru cevap istiyorsanız e, kanalımda yorumlara açık olan videolarda e, soru cevap he, soru cevap yazıp like atıp e, hangi soruyu sormak istiyorsanız e, like, ilk önce like atmanız lazım. Sonra abone olmanız lazım. E, sorunuzun şey olması için. Sonra yorumlara soru cevap yazacaksınız. Sonra da yorumlara e, hangi sorunuz olduğunu yazacaksınız arkadaşlar. Bu aslında çok uzun gibi gözükse de beş dakikalık bir iş değil mi Mete? O yüzden yapabilirsiniz hemen. Arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Bakalım.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Metişko da çok seviyor hepinizi. Bay bay.
Bye.